Antik Rota'ya tekrardan hoş geldiniz. on üçüncü İyon kenti olarak karşımıza çıkan Smyrna kentini gezeceğiz. Antik kentleri gezerken şehirden uzak köylük alanlara gireriz. Burası öyle bir yer değil. Burası İzmir'in göbeği. Şurada bir yerde otursaydım. Böyle geceleri Athena Tapınağı'na doğru. Çok önemli Romalı devlet adamlarından biri. Hepimizin tanıdığı biri bu. Tullius Cicero Smyrna'ya gelir. Tabii biz şu an kentin agorasındayız. O bahsettiğimiz görkemli, ihtişamlı kamu yapılarını göremiyoruz. Olympieion adı verilen bu tapınakta şehrin altında kalmış. Bu sütun başlıkları çok nadirdir. Anadolu'da sadece üç örneği vardır. Çoğu insanın öldüğü olaylara şahit oluyor Smyrna ve daha sonra günümüze kadar geliyor. Bugün de çok güzel ve çok özel bir yere sahip. Kapanışı özellikle böyle güzel çocuklar buradan geçerken yapıyorum. Ne güzel antik kent gezmeye gelmişler. Keşke her okul aynı tutumu sergilese ve bütün çocuklarımız genç yaşta arkeolojiyi ve antik dünyayı küçük de olsa öğrenebilse. Haftaya tekrar görüşürüz.
Silah. Sen kapat.